Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar olsun. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Beni soracak olursanız demir gibiyim. İyiyim. Allah'a çok şükür. Bugün de bizim yeğenin askerini yoklamaya geldim arkadaşlar. Asker yoklamaya geldik. Ondan sonra yemek hazırlıyor arkadaşlar. Buyurun gelin. Kaz kesmişler. Ondan sonra onu pişirecek arkadaşlar pilavına. Kazımı temizleyeyim. Buyurun gelin. Hep beraber yiyelim. Asker yoklamaya geldim ben de buraya. Bizim kardeşin çocuğu askere gidecek arkadaşlar. Buradan da bütün askerlerimize hayırlı yolculuklar, hayırlı vatan görevlerini yapsınlar, gelsinler inşallah. Kurban olduğum Allah'ım kazasız belasız. Herkesin evladını korusun inşallah, kurban olduğum Allah'ım. İşte böyle arkadaşlar. Sizler ne yaptınız? Nasılsınız? Ne işlerle uğraşıyorsunuz? Ne işlerle meşgulsünüz? Oo, sıcak kız.
Aynen ne?
Oo. Kaz pişirmiş annem. Kaz yiyecek arkadaşlar. Arkadaşlar bizim burada patik, namazlık, demirci gibi değil. Patik, namazlık gitmez. Gönlünden ne koparsa onu verin. Mesela 50, 100, 20. Ondan sonra gönlünden ne koparsa onu veriyor.
Alo, tabak nerede?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne iş koyuyorsun?
Sana kaz pişirdi kaynanan.
Niye?
Ha, sen böyle kaynanayı arayıp da bulamam.
Hani bakayım kazı.
Hı.
Bu mu kaz?
Ördek.
Ördek.
Bu mu?
He.
Anne de. Yok.
Anam bu kadar.
Hoca hani şey tabak nerede?
Şu taraftan işte dur.
Diyorsun.
Bu mu kaz?
Kaynana sana bak kaz pişiriyor.
Tabağı.
Getir de bir şeyini yapıştırayım.
Ya damadım, damadım yesin diye.
Tamam baba.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Vallahi bugün de kaynanamın oradayız.
Asker yoklamaya geldik.
Asker yoklamaya geldik. Torunu asker. Kaynımın oğlu asker. Onu yoklamaya geldik de.
Allah'ım bütün gitmeyi gelmeyi nasip etsin inşallah herkese.
Burada da yemeğinizi yiyin dedi. Onun için akşam buradayız.
Evet. Buyurun gelin kaz yiyelim.
İçeri getir bakayım. Getir onu.
Nasıl getireyim?
İnşallah gelip gitmeyi nasip eder inşallah herkesin evladını kurban olduğum Allah'ım. Kazasız belasız inşallah. Gitti illerikini korusun sonra bizlerikini.
Dur.
Allah.
Aklıma bilmiyor mu?
E?
Bilmiyor musun?
Dedim ya oğlum.
Bir daha ye.
E?
Bir daha ye kararı değil.
Ne diyeyim? Kar mı yağdı diyeyim.
He?
Ha, kar yağdı diyeceğim size arkadaşlar. Bak dedim.
Niye açılmadı bu ya?
Ne bileyim.
Hı.
Kapandı mı? Açık. Ne? Açık açık.
Dur şey tabak yapıştıracağım.
Açık açık.
Annem tabak getirsin onu yapıştırayım.
Gel hocam hocam çekişelim. Tut.
Tut.
<laughs> Öcüm öcüm olsun mu?
Olsun.
Ahirette borcum olsun mu?
Olsun.
Senden bana ne?
Ne alayım ya? Bir etek alayım.
Tamam, ben de sana bir pantol.
Tamam. Hadi.
Tamam, çek kopsun.
Koptu zaten. Ha.
Ha? Bak aldatırsam alırım bak ona göre.
Tamam. Hani getiremedi tabağı?
Getir. Oo.
Hacı Ali.
Ne?
Getirdin mi?
Buyur.
Hani tabak?
İçeride enişte.
Ha, orada mı yapıştı?
Ne?
Şu tatlıya koyalım.
Ben evde kurdum.
Götür, götür orada yapıştır.
Ama ben evde kurdum.
Oo, sıcak sıcak sıcak.
Yazın evine gitmeyeceksin mi?
Aman ne bileyim ne oluyor ya. Versin anne.
Çorba nasıl değil mi? Ama çorba da dur benim kafa gitti.
Kolanın yerine iyi olur aslında. Öyle isterler. Ellerimi de bir yıkayayım da.
Var mı koyacak da? Onun suyunu bir de sızdıralım bir de. Etin suyunu.
Etin suyunu mu sızdırayım?
Ne? Çorbaya da şu tasları koyalım.
Oo.
Ya Serhat. Sıra sana geliyor. Serhat askerlik. Burada bir şey var sana. Tepsi onu Buyur ben dur.
Koyayım mı çorbayı?
Şuna koyalım mı? Büyükçe tepsiye. Pilavın aşağıya koyalım şimdi bir tane.
He. Koyalım.
Yıkayayım ya bunu.
Çorbaya tuz atma dedim. Belki dedim şey tuzlu olur dedim.
İyi katmerden gidermişmiş iyi.
Katmer olurdu ocakta. Ondan sonra onu yaparlardı, götürürlerdi askerlere. Ya.
Benim Türkan'la yapardı ocakta.
Döküyorum.
Yok yok.
Bu da bulgur pilavımız arkadaşlar. Ben bulaşıkları yıkayayım. Sen de ahıra git.
Makineye koyacağım ya.
Ha, makine koyacağım. Unutuyorum. Makinem olmadığı için unutuyorum. Bu da tavuğumuz. Şeyi. Gaz.
Anne bitmişsin.
Senin saçı da berberden gelmiş hanım.
Anne.
Kim yaptı sen saçını?
Anne abla
Ne istiyor?
Ama
Ne diyor sana?
Ne?
Sana ağzı sakız Ama ağzından ağzı olmaz anneciğim Zeynep.
Vallahi ben de yok.
Öyle yapma kızım.
Bu ne ya?
Sakız diyor.
Ha. Hayır. Ağızdan ağza alınma sakız.
Tamam mı Zeynep? Onun dişleri çürük olur. Seninki de ona şey der annem olmaz.
Hastalık olur, şey olur. Olmaz.
Başkasının bardağından su içmezdiniz.
Evet arkadaşlar, senimiz hazır. Buyurun gelin hep beraber yiyelim. Hep Serhat'ım bir göster bakayım bir pilavımızı. Bu da gazımız. Bu çorbamız arkadaşlar. Turşumuz. Bu da çorba.
Onu ısıt ama yok şey var ya.
Yoğurt çorbası arkadaşlar.
Dur Zeynep suramızı sereyim ben. Dur ben sofrayı sereyim böyle.
Ha, bu da tatlımız.
Büyük sineğe mi koyacağım?
O böyle çözüm götürür.
Al yapıştırdı kardeşim ya.
Tabağımıza.
Yapıştırdı mı?
He.
Bu da annem almış. Bunu da annem almış arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Anda 6 tane almış. 3 bu renkten. Arkadaşlar çerezlik. Ondan sonra böyle takım. İşte bu şekil arkadaşlar. Böyle takım almış. Sağ olsun, teşekkür ettik. Hı. Öf, nasıl koktu. Çok giderken götüreyim. Bunu koyayım.
Biraz
Evet arkadaşlar, çayımızı içecek, bulaşığımızı yıkadık, yemeğimizi yedik. Şimdi oturuyor, çay bekliyor bağlım. Süllü gelinde.
Sen çay dökeceksin.
Askerin anasından de.
Çay sen dökeceksin yok.
Sen askerin anası.
Ama sen de halası ol lan.
Askerin anasından de.
Doğru. Ah,
Bak rahat dur.
Zeynep bak düzgün otur anne. Niye sen çay demedin Zeynep Hanım?
Gel.
Gel. Gel. Gel abi.
Ne diyorsun kız hasta?
Gel abi gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hasta.
Ayağım ağrıdı da.
Lokantada yer gibi yiyor.
Ne diyorsun be?
Vallahi iyiyim yavrum.
Geçmiş olsun gel.
Sağ ol.
Hoş geldin Mustafa abi.
Sen de hoş geldin paşam.
Merhaba abi.
Merhaba. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Devam kızım.
Çay var.
Gördün.
Vallahi öyleyim ya. Kusura bakma yenge gelemedim bak.
Ya sen daha yeni çıktın boşa çıktın.
Daha boşa da çıkmadım şerefsiz.
He, şey hani kar yağınca.
Ha.
Şimdi de daha perişanlık patladı.
Otur otur otur.
Lan otur sen otur.
Otur otur.
Otur sen yüzeye otur dizlerine ağrır.
He esas öyle vallahi.
Ha.
Ay.
Aman benim cici kızıma hiç
Sen yine çitmedin boşalmadın. Daha var taş.
Ne yaptın lan?
He, perişanlık. Yazınkinden yazın bundan iyiydim.
Esas iyiydim. Tövbeler olsun iyiydim. Yazın şerefsizim iyiydim rahatım. Bak şimdi ne uyum var kız. Ümit olsun, kim olursa olsun hiç kimse görmez. Tek elden görmek her zaman iyidir.
Tabii canım. Babam gece de olsa o davarlığa bakardı.
Evet.
Yemin ediyorum.
Mecbur şimdi bak geçen iki kuzu kuzlamış, iki koyun zarı yırtamamış.
Aman.
İkiz. Ben iyi ki vardım yani.
İkiz mi?
İkiz. Onda gari
Babayı açayım Mustafa abi.
Yo yavrum yo yo yo.
İyi mi?
Yo yo yo.
İyi maşallah.
İyi ne yaptın Mustafa abi iyisin?
Şükür yavrum sen nasılsın be?
Vallahi öyle.
Bu sana mı duruyor, Ersin'e mi duruyor?
Ben bu adamı tutmam. Bu yalancının teki.
Aman.
Bu yalancı.
Öyle mi acele?
Gel diyorum gelmiyor davara.
Kaladı.
He?
Kaladı. Kaladı. Oturasın mı?
Oğlum kayada şimdi kar var. Şimdi kayaya davar gider mi? Zabana gelirsen işe başla.
Öyle ya. Başlayacaksan, başlamayacaksan gel bile.
He?
Selamünaleyküm, hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin ciğerim.
Hoş bulduk.
İyisin.
Allah'a şükür.
Sizleri gördüm daha iyi oldum.
Zeynep gel Mustafa.
Vallahi ben seni Rusya'da duydum.
Aç abi.
Oradaydım.
Gelirsin gel Otur sen de
Otur hanım sen otur hala sen otur.
Moskova'da.
otur şuraya otur.
İçinde mi?
Lafını bir araya düşsün.
Aç abi sen otur.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk paşam. Hangi şirketteydin?
Lafını
Lulaba, Lulaba bilmiyorum.
Ali. Değil mi?
Rönesans'tan 3-4 tane şef
Her şey oradan mı çıkarsa ya aradan?
Evet.
Oradaydım ya.
İyi, iyi. Ne kadar kaldı?
Hava ne Sis mi var havada?
Bir sene oluyor işte.
Hadi maşallah.
Nasıl olsa Mart'ta yeni
Hava sisli mi?
İyi, iyi. Git kardeşim. Buranın var. Allah belası versin. Bura iş değil.
Bak
Şunu şuraya koy.
Bak,
Sis var sis.
Hava şiddetinden karartıyor.
Bura ekmek parası alacak.
Aa, bu millet ne öğrenecek, nasıl edecek bu şeyde bilmiyorum.
Ya bak şimdi hepimiz ev geçindiren bir insanız.
Evet.
Cebine 1 milyar koyuyorum, pazara gidiyorum, boş bir geliyor.
Boş.
Bir an başka bir şey
Boş.
Bak yemin ediyorum bugün cebimde kaç lira? 1 milyar 200 lira para vardı. Ekmek Kur'an çarpsın. Tek 150 milyon lira girip gelmişsin eve. Bak 1 milyar 200 milyon.
Uğraşmaz
He.
Ee?
Anam evin masrafı çekiyor mu?
Buraya gittim.
Az önce biri kömür götürüyor da bir ton 2,5 lira diyor.
Makine mi
Kime durmasın oğlum? Kime gidiyorsun sen?
2,5 lira diyorlar adamlar ya.
Ya nasıl kime dedi? Daha önce geldin, o geldi beni sattın hemen.
Ha bak sana gelmiş şimdi. Sen hangisine duracaksın?
Kime gideceksin?
Bizim evimiz yakın değil mi oğlum?
Ben de emi oğlum olur.
Maaşı kim çok verirse ona dur lan.
Seninki daha kayada kayada.
Bu oradan gelemez bu. Sen kime duruyorsun kızım?
Bana.
Oradan gelirken
Bana değil mi kızım?
Bu da diyor ki ben de saptama duracağım.
Tamam.
Şimdi hep satlam geçe abi.
O bunda geçeyi bilmez de sattım ha sattım diller.
Bu geç abi.
Nereye sattın abi?
Tamam oğlum. Arayı açtık. Tamam mı?
Yani diyeceğim buranın geçimi de zor.
Ali yine
Bak sattım abin gelmiş seni tutmaya gelmiş anam.
Zaten Ali'yle de açtık arayı.
Geçen Hikmet demiş. Çeşmeye suya gelmiş biliyor musun? Bir de diyor Ali'ye diyeyim diyor. Bir de Tohru kaybetti diyeyim diyor.
Durmuyor mu çoban nasıl olsa?
Bilmiyorum diş çekti Ali.
Öyle mi?
Ali ya derse şimdi çoktan geldi de
Ya o çocuk ya.
Aslında içmiyor çay bile.
İçmem.
Var kız demledim ha.
Çok içtim.
Zabana geldi de öğlene
Ya bak senin çay var. Al kızım onu iç. Hayır.
babası gitti bir yatıyor dedi. Daha sonra daha yatıyor.
Çekel. Abimi çekiyor.
Oğlum nasıl bardak lan diyor.
Öyle mi?
Zeynep dur kızım.
O zaman şöyle diyeceğim. Yaşı benzemesin aynı babama benziyordu.
<laughs>
Ha.
Bu da amca çocukları ya abi. <laughs> Kendini tanıdı abi.
Yeğeni olurum, yeğeni rahmetliyim.
Babamın yeğeni olur arkadaşlar. Abim. Ersin'de komşumuz.
Satamam sana kameradan görüyor.
Ziyarete gelmişler, asker yoklamaya gelmişler arkadaşlar.
Daha askere <clears throat> olsa ne zaman gideceğim oğlum?
Çekeceğim.
Şimdi diyor saman çekelim de diyor 4, daha diyor 4-5 ay sonra.
Çok tamam.
Biliyor musun ben?
Yarın Yarın belli olacak.
Yok ya. Yarın belli oluyor.
Yarın belli oluyor.
Nereye gidecek beni?
Geçen ayak sürdüm. Sade dedim ya. Yukarı çıktılar Ayhan oraya. Ben de dağlara baktım biliyor musun?
Davalara baktım. Kapıyı kapattım. Hayla huyla geliyorlar. Lan şurada dedim ayak süreyim dedim. Çocuklara harçlık vereyim. Vallahi. Önce bekledim bekledim. Ayhan'ı oraya ettiler. Yok hava biraz soğuktu. Lan dedim yukarı çıksam dedim. Bunlar geri aşağı inmezler. Kapıyı açamazlar. Til var ya kapıda. Oradan gari canım sıkıldı. Kahveye doğru gittim.
Evet.
Sana dedim ya. Bekledim diye. Ümidim oraya girmiş herhalde senin için.
Var ya, biz Barhan'da
Ama adamların şişini bir ayrı olur. Askerlik ayrı olur. Şimdi gezmek ayrı. Hiç kimse kimseye mahcup etmeye şişi yok.
Şahin yok aşkım.
Ben bu şey dedim, Veysel Kıray'ın, Ahmet Gül'ün oraya gelmişler Haydar'a. Bizim oraya da hiç çıkmadı. Baktım ben de oradaydım. Orada şeyi ben yaptım. Ben önce buraya gelmişler.
Yaşar abi de bir diyor.
Şimdi açılışı ben yaptım orada. Ben yapınca öbürleri de aynı benim şeyle gitmek zorunda kaldılar.
Tutmaz o.
Ama orada en çok olan Zahidi oldu, tamam mı? Orada piyango Zahidi oldu. Ben çıkarttım cebimden. Fazlasını verince Zahidi de bir şey de yapamadı. Şeyini de yine kuramadı. O da öyle vermek zorunda kaldı. Öbürü de öyle vermek zorunda kaldı. Ondan sonra öyle o hadiseyi atlattım orada. Ya kim olursa olsun baba benim kapıma hiçbir 3 lira 5 lira yani elimde ne olduysa kimsenin de gönlünü boş çevirmedim.
Sen de.
Adam sonra beni sahip sevip geliyor. Doğru mu Sadi abi?
Evet.
Allah razı olsun babam her hepsinden.
Yani ben severim öyle işi ne olursa olsun.
Satın abi sen de o
Orada amcam oraya gitmem dedim diyor. Hasta çocuğu var dedim diyor. Ben kendimden 100 lira verdim diyor.
Ne oğlum? Sizin ahıra dıkayım mı? Tamam. Ne zaman getireyim?
Burada amcamın evine
Ne zaman getireyim?
Diyor.
O zaman inekleri salacağım orada.
İnek de bizim o kadar değil ki
Abi de diyor ki bize ne zaman daha para istemiyor diyor.
Oğlum, hangi ahıra dıkayım?
Bizim aklına
Abi dört kocaman bekliyor.
Tamam o zaman. Sabahına getiriyorum. Tamam mı?
İyi olur ya ben de severim ben askerin gelmesini.
İnsan-
Zaten hatta hakkı
Ben askerin. Hava tipi mi ya?
Var mı? Tamam lan. Sen iyi adamsın ya.
Suluklar.
Sen sabahına ciplerine arpayı doldur geliyorsun, tamam mı?
Abi diyor ki bir çiti patlağı götüreyim diyor.
Yok.
Tavukların yemini.
Aslan diyorum zaman geçtikçe artar diyor. <laughs> Ya getirecek diyor sana diyor ya diyor. Dedik ya diyor. Amcamına diyor konuştuk diyor. Amcam sana harmanda vereyim diyor.
Cesaret olacak emelim.
Bir tel istiyor, bir amca diyor. Bana da diyor iki tarla ver ortağa gelin diyor.
Vallahi yenge sana ben bir şey söyleyeyim. İşte Ersin biliyor. Oraları hep sattı. Geçileri sattı.
Bir Bulut'a verdim. Bir Ali'ye verdim. Bir <clears throat> Nesrin'in çocuğuna verdim. Bir Hilal'in çocuğuna verdim. Bir de Sultan'a. 5 tane verdim. 8 oğla var, 2 teke var, 2 geçi var. Yani maşallah Arniki de en baba, doğru mu? Arniki en babaydı.
Oğlan ana babaydı dedi.
En babaydı.
He.
Şöyle var maşallah. Geçi gibi.
Sen o iyi ya.
Benim geçilerden babaydı. 2 tane geçi ayırdım, ikisinin de babaydı.
Şöyle indirmiş diyor benim geçi.
Şöyle de indirmiş yazık ya.
He, Hikmet yenge dedi.
Şöyle diyor Ali.
Tekeleşmese de iyi işte.
İyi de işte yapamadım abi. Kendin görüyor ya.
Ya sığındı kardeşim ya ya geçi ölüyor ya yani bir şey sıkıntı oluyor ya.
Yok ya, işte
Çebişteyle bu sene ben şişepten evde çektim.
Yarın verdiğim oğlanlar var ya hep tekeledi. Hepsinde yavru var.
Yok abi yok yok ne olursa ama biz bilemedik yani ne bileyim ben.
Hepsinde.
Ha, güneş de şuraya
Lan koçumu kuzu çıksa da be maşallah.
Oğlaklar oğlaklar şurada mı?
Yani koçun kuzuları baya çok kaliteliymişmiş. Ama onu da şey demiyor ki ya.
Aslında biraz gecik atın ya bu iş.
Yok abi ben 9. ay 10. ay bulacak. Yok abi yok.
Evet, 10.
Bulacak.
ayın 15'inde katılırdı.
10. ayın 15'inde katıldı. Yine benim bildiğim önce.
Ee?
Şimdi 8. ayın 15 çıktı. Geçen Ramazan'ın kanununda karşılaştık. Yok arkadaş diyor bir daha diyor ben diyor katmam diyor 8. ayın 15'inde diyor. Neymiş bu diyor soğuktan diyor.
Kışın erkenden oluyor.
Yok ya işte.
Ondan sonra ahırdan çıkmıyor. Kuzunun peşinde kopturuyor.
Ya kendin görüyorsun ya. Sadi ben gideceğiz. 3-4 sene bak.
Bir 12
Şurada oturuyorum da töbeler bak. Ağır koyun var töbeler olsun çiğdemiyorum ben.
Senin cıngıcının da herhalde ölmüş.
Ölür abi adam ölür ya.
Benim öldü abi. Ben hatta ben kimse benim malımın ortağı değil. Ya kimse de fazla öldü ya oldu kimse de sigara ölecek dedim. Baba benim ikizlerimin yani ikizler
Doldurayım çayı.
Sağ ol.
öldü yani.
Ya Cenab-ı
İkizler bayağı hep öldü. Öbürleri ama ne bileyim benim şansımdan mı yani Cenab-ı Allah'ın da bir şekilde bir kararlıydı. Bak hala koyun bitti diyorum. Bak koyunun kuzlaması bitti diyorum. Maşallah 4-5 gündür de koyun kuzuyor tekrardan. Daha öbür kişiler var diyordum. Herhalde lan bunlarda kuzu yok diye biliyordum Sadi abi. Onlar da maşallah hep kuzuyor şimdi. Ben yani bitti diye koyunun tamamıyla bitti. Koyun ara çıkmayı da kestiydim ben. Ahıra çıkmıyorum bile ben koyun kuzlamadan bir sabahın bir var yok. 300'ün altında kuzu var.
Kuzu var he.
Onu sonra
Allah.
Yok ya şimdi altında duruyor. Yer altında durması var ya kuzular hep ölür vallahi.
Getirsin.
Analar
Koyunun sıcağında annelerinin arasına girip yatıyor.
Kolay değil miydi?
He. Onu bir kova bir ocağa getirsin.
Kar mı yağıyor?
Vallahi ne olduğu belli değil.
Sis abi sis sis.
Ne sisi ya görmüyor musun?
Sis, abi sis esiyor. Kıra esiyor orada kar yok.
O ne biliyor musun? Kameranın önüne şey geliyor. Duman geliyor.
He, çatıdan aynı uçar gibi karşı.
Evet.
Biz gelirken de şey diyordu ya.
Ne yağdı maşallah.
E?
Biz gelirken de yollar buharlıydı.
Bu sene var ya herkes arkadaş sınırını, hüdütünü bilsin. Bu sene su deposunun ben o tarafına geçmeyeceğim. Bazı koyuncular o tarafa geçmeyecek. Sera tarafına geçmeyecek. Herkes yerine geçsin abi. Bu adamın yeri kayanın üstü. Bazı kişiler. Ben de oralarda idare edeceğim. Serayın oralarda.
Aman arkadaşlar pek soğuk. Annemgilden geldik. Yeni geldik arkadaşlar. Sobamızı yaktık. Vallahi dışa pek donuyor. Pek sisli arkadaşlar. Aman diyeyim dışa çıkmam. Vallahi nasıl soğuk.
Bugün güneşliydi ya, ondan dona çıktı her taraf.
Ay, vallahi pek soğuk.
Soğuk. Sobamızı yaktık şöyle arkadaşlar. Şimdi yeni geldik.
He, vallahi. Evde pek soğuk değilmiş iyi.
Ilık.
He, ılıkmış. Ha, elimde çamaşır suyuna diye mi? Yarılıyor şunlara böyle. Oo, pek soğuk arkadaşlar. Sizler ne yaptınız? Sizin oralarda soğuk mu? Vallahi bizim buralar donuyor. Pek soğuk vallahi.
Kış ayı normal. Bu sene biraz sert geçiyor o.
He. Aman yağsın da bereket vallahi bir bereket. Aman yağsın yeter ki.
İşte bugün bir şehre gittik arkadaşlar. Biraz ihtiyaçlarımız vardı, onu aldık. Oradan asker yoklamasına geçti eşim. Eşimin yeğeni olur. Kardeşinin oğlu. Asker. Onu ziyarete gittik. Yeni de evimize geldik işte.
He.
Bugün de böyle bir video hazırlayalım dedik.
He. Bizim yeğen asker arkadaşlar oraya gittim. Bir yoklayayım dedim. Öyle her şeyi öcüt.
Buradan bütün askere gidecek olanlara selam olsun.
He. Allah.
Sağ salim gidip gelmek nasip etsin Allah.
Ha. Ha.
Hayırlı tezkereler nasip eylesin.
Hayırlı tezkereler olsun. Allah'ım kazasız belasız.
Ayaklarına taş değdirmesin Allah'ım ya Rabbim.
Kurban olduğum Allah'ım gidip gelmeyi nasip etsin inşallah.
Sağ salim bütün evlatlarımızı.
Ha. Allah. Ondan sonra da Serhat mı gidecek?
Serhat'ın da 1,5-2 senesi var işte.
Ha, daha bundan başkaları gidecek. Ondan sonra Serhat değil herhalde.
He.
He, daha var Serhat'ın. Var dedim o da carı geliyor.
Bugün de böyle bir video oldu arkadaşlar. İnşallah devamını başka videolarımızda daha değişik konularla karşınızda oluruz. Allah nasip ederse.
İnşallah, inşallah kurban olduğum Allah.
Buradan hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Başka videolarda görüşmek üzere.
Hepinize buradan kucak dolusu sevgiler, saygılar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Buradan hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar. Hepinize iyi akşamlar. Canlar benim. Bol bol yorumlarınıza, bol bol desteklerinize ihtiyacımız var arkadaşlar. Bol bol abonelere ihtiyacım var arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Bol bol yorumlar yazarsanız sevinirim arkadaşlar. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın.